Herkese selam dostlarım, ben Tahdom, Minecraft'tayız. Minecraft'ta gördüğünüz fakir kulesine ve Kerem komiser kulesine giriyoruz. Peki sorun bir, neden giriyoruz? Tabii ki de arkadaşlar fakir dostumun kulesi ve Kerem komiserin kulesine girip onları barıştırmayı amaçlıyorum. Biliyorsunuz ki ikisi şu an düşman gibiler. En son arkadaşlar fakir resmen Kerem komiserle Kemal'i kaçırmıştı. Bu sefer de karşılıklı birbirlerine kule yapıp top atıyorlar. Ama bildiğiniz normal futbol topu, basketbol topu değil. Bildiğiniz gerçek gülle gibi demir top. O yüzden bu kavgayı, bu savaşı durdurmamız gerek. Aşağısı da çok yüksek ayrıca. Biraz korktum. Evet. Evet, kamp ateşi eşliğinde bir yer yapmışlar. Burada neler var arkadaşlar? Sanırsam fakir dostumun bulunmadığı evi ve perdeleri, bir yatağı, bir de ayrıca hediyesini alsam mı lan? Arkadaşlar bize sahip olmayan eşyaları almıyoruz. Tamam. Tamam, şuraya koy. <laughs> Şöyle koyalım hadi bakalım. Arkadaşlar en son bunlar birbirlerinin kalesinin altına girdiler. Yani burada bir yerde olmalılar. Yani ben helikopterle Johnny beni buraya indirdi.
Evet, telsizde miyim?
Aa, telsizdesin Johnny, duyuyorum.
Anlaşıldı. Helikopter olarak gitti.
Ulan helikopter buraya inemez zaten ya. Neyse Johnny beni bıraktı arkadaşlar. Sonra daha sonra gelip buradan aksiyonlu bir şekilde helikopter atlamaya çalışacağım. Veya buradan blok kırıp oraya yol yapacağım. O zaman başlayalım. Sizler bu arada hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimleri işaret, videomuzu beğenmeyi unutma. Bak şu anda geçiş yapıyorsun. Hey dostum, hala videoyu beğenip like atmamışsın. Neden hala videoyu beğenip like atmadın ha? Görüyorum ve gözlüyorum. Eğer like atmazsam bir anda uzaya, bir anda dağa, bir anda karlı bir yere. Tamam, uzaya geri dönelim. Evet, uzayda oksijen yoktu. Dur dünya. Oh, tamam dünyadayız. Tamam, dünyada olduğuma göre videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma hadi dostum. Ha, geçiş yaptın geldin. Nasıldı? Eğlenceli buldun mu? Bence güzeldi gibi. Uzaya çıkıp bir anda dünyadaki soğuklu bir yere gidiyorum. Neyse her neyse, sen abone olmayı unutma. Bakalım gizli geçit mizli geçit var mı? Fakir dostumu tanıyorsam gizli geçit yapmıştır arkadaşlar yani. Ben tanıyorum fakir dostumu ya. Buralarda bir yerlerde illaki gizli geçit olması şart. Ya da şu lavda mı gizli geçit var? Deneyesem mi, denemesem mi? Eğer denersem yanarım. Ama denemek de istiyorum. Deneyeceğim. Hadi bakalım, hadi geçiş var. Evet geç. Geçiş yok. Arkadaşlar öğrendik ki geçiş yokmuş. O zaman tek tek aramaya devam edeceğiz arkadaşlar. Burada yok. Ulan nereye oh, oh, tamam, çok korktum ya arkadaşlar. Ya ben diyorum fakir dostum gizli geçit yapmıştır diye. Diğer kalede de gizli geçitler olabilir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar birbirlerine düşman oldukları için zar zorlu yerler, zar zorlu alanlar. Evet, tekrar gidiyorum. Tamam, bu sefer deneyeceğiz arkadaşlar. Çitlerde yavaş olmam gerekiyor çünkü çitler bildiğiniz üzere zor arkadaşlarım.
Ayrıca şuradan da bir meşale alalım. Karanlıkta kalırsak belki işimize yarayabilir. Daha fazla meşale almama gerek yok. Bir tane meşaleyle, tam olarak bir tane meşaleyle hayatta kal. Evet, daha demin bir meşaleyle hayatta kalınabileceği dair doğrultusunda bilgi veriyordum. Şimdi bu karşı tarafa atlamayı buradan buraya. Ana arkadaşlar ya ben birazcık beynimi kullanmak istiyorum arkadaşlar. Biz bu çitleri kıramıyor muyuz? Ben buradan geçeyim kardeşim. Yani bu çakal... Ulan çakallığın sonu düşmek miymiş la? Vallahi dersimi aldım. Bir daha çakallık makallık yapmam ha. Şuradan atlayalım neyse. Ay, geri geldim. Şuradan hayır yine. Sürekli yanıyorum ve sürekli canım acıyor. Neyse ki bunları almışım. Bu sefer buraya atlayacağım. Bunu koydum. O yüzden atlayabileceğim arkadaşlar. Hoppala hadi bakalım. Hadi bakalım bak. Burada dikkatli. Dikkat dikkat. Acaba buradan oraya atlar mıyım? Atlarım hoppala. Hadi bakalım. Hayır. Arkadaşlar ben parkur prosuydum en son ya. Bana ne oluyor böyle? Neyse hadi kendimize dönelim ve parkurları bir güzel halledelim arkadaşlar. Tamam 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 hemen hemen kır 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 burayı kır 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 bakalım. Tahta hadi bakalım. Al. Tamamdır atladık. Vallahi arkadaşlar aşağıda lav var ama yani atlasam mı atlamasam mı anlamadım. Ne yapmalıyım ki ya, ne yapmalıyım? Neyse çiti koya koya yavaş yavaş inelim arkadaşlar bak. Bunu kazdık mı koyabilirim herhalde. Koyamam. Ulan nasıl koyamadım? Etrafta kapkaranlık. Ha bu işimize yarayacak. Arkadaşlar bunu böyle aldım. Hadi bakalım. Hayır. Arkadaşlar orada merdivenler vardı. Merdivenlere doğru atlayacağız sanırsam. Tamam iki tane merdiven var. Yani arkadaşlar şöyle diklemesine atlayıp evet işte bu, başardık. Gördünüz mü? Yaptık. Oley be. Şimdi nereye geldik? Hayır ya. Olamaz, burası labirent sanki. Ya fakir dostum ben labirentlerden nefret ederim ya. Neyse neyse. Bu labirentleri yapabileceğime inanamıyorum. Yaparım ya, burası küçük bir alan. Yani ufak kale gibi ama birazcık zorluk. Fakir dostum. Ana zengin fakir. Dostum burada ne işin var senin? Ne işin mi var? Ulan şu savaşı bitirin, karşılıklı kale yapmışsınız, kapışıyorsunuz. Siz ne alaka? Kemal'le sen ne alaka?
Ben kardeşimi yalnız bırakmam Tahdom. O Kerem'le Kemal'e haddini fakirle beraber göstereceğiz. Onlar kim benim kardeşime karşı böyle eylem gerçekleştiriyor?
Ula tamam, tansiyonunuzu biraz düşürün fakir dostum. Dostum tansiyonu falan düşürmem ben. Yani bunları günleri göreceğiz. Dostum bakın karışmayayım marışmayayım diyorum. Zaten karışmak da istemiyorum yani. İkiniz karşılıklı kale niye yapıyorsunuz köyün üstüne? Johnny beni zar zor helikopterle getirdi buraya. Dostum iyi yapmış mıyız? Baksana güzel kale.
İyi iyi, güzel kaleniz ve zorlu cidden. Çitli parkur bayağı zordu yani. Ama şimdi Kerem komiserin de yanına gideceğim. Bakın kavga etmeyin. Kavga ederek değil taş kağıt makasla çözün olayı. Dostum şimdi bu eylemi her zaman taş kağıt makas oyunu mu karar verecek ya? Kabul etmiyorum ben bunu.
Aynen öyle, ben de kabul etmiyorum ya. Cengaver gibi savaşırız daha iyi.
Ula biraz medeniyet la, biraz çit la, meşe çiti la biraz. Neyse.
45-41.
Ne 45-40 oğlum, ne diyorsun Johnny?
Ben iyiyim.
Dostum Johnny nerede? Ula kulağımdaki telsizde. Kendisi beni helikopterle bekliyor yukarıda şu anda. Karşı tarafa da Kerem komiserin alanına gideceğim.
Onu da söyleyeceğim bunlara.
Dostum o Kerem'in alanına gitmek istiyorsan bende harita var. Onu da kullanabilirsin istersen. Ama sakın ona verme. İyi, tamam valla hem şu Johnny'nin çılgın hareketleriyle baş başa kalmak zorunda değilim. Çünkü helikoptere atlayıp yani helikoptere değil daha doğrusu arkadaşlar binadan kaleden helikoptere atlayacağım. Ve Johnny beni tutacak. Tutarsa tutamazsa düşeceğim. Eğer tutarsa da oradan da Kerem komiserin kulesine atlayacağım. Umarım olur. Bu biraz riskliymiş düşününce. Ben en iyisi haritayı alayım dostum. Olmadı geri getiririm yani size. Hem belki onlar karar verir, yer değiştirir, taş kağıt makas oynarsınız.
Dostum şu taş kağıt makası bırak ya. Ben taş kağıt makas oynarım seninle.
Ulan ben de niye taş kağıt? Tamam Johnny oynarız gelince. Ben yine Johnny'yi hep makas yaparak yeniyorum. <laughs> Harita nerede bu arada?
Benim yanımdaki sandıkta dostum. Senin sol tarafında.
Ne benim sol tarafımda. Ya okey yani bu sandıkta arkadaşlar aldım.
Geri getir ama dostum.
Tamam aldım ve geri getir. Ana baksanıza. Yukarıda açarım ben bunu o zaman. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar Kerem komiserin kulesine geçelim. Umarım barışabilirler ya. Sizce barışacaklar mı? Oh geldik ya. Oh vallahi çok yoruldum. Hadi şunu koyalım arkadaşlar şuraya. Görmüş olduğunuz gibi böyle arkadaşlar fakirin kulesi ve Kerem komiserin kulesi arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi görünmez bloklar mevcut. Evet. Bakalım gerçekten görünmez blok var mı? Aha da var arkadaşlar. Başlangıcı neresi? Aa burası, bakın gördünüz mü? Şimdi o zaman tekrar bu alana, haritaya gelelim. Şimdi arkadaşlar bir tane var. Burası bir kare, bir bak buradan 2 ilerliyoruz, 3 ilerliyoruz, 4 ilerliyoruz. Böyle böyle gideceğiz herhalde. Bakalım ve deneyelim. Ben şimdiden yolu ezberledim arkadaşlar. Hatta hafızama kazındı. Yani kısmen kazındı. Hadi bakalım o zaman, hem zaten görebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü neden görebiliyoruz? Harita elimizde olduğu için. Yani haritayı bildiğimiz için arkadaşlar bu yolu da biliyoruz artık.
Yani kısaca bir levelden 2 levele geç. Hayır 5, hayır 10 level. Hayır 5000.
Ulan neredesin lan? Neyse arkadaşlar Johnny herhalde bir yerlerde geziyor.
He geziyorum valla hala.
Ulan ben niye sen geziyorsun diye ağlayayım Johnny.
Sen ne yapıyorsun bu arada? Tam Kerem komiserle fakir kulesinin ortasında gözüküyorsun.
Allah Allah, acaba neden?
Ben geleyim mi bu arada?
Yok yok hiç gelmene gerek, ben hala fakir kulesindeyim.
Harbiden mi?
Evet. Arkadaşlar bu Johnny gelmesin şimdi çılgınca bir helikopter şeyi yapar, manevrası yapar.
Ben uçuyorum diye beni kuş sanar, üstüme sürer. O yüzden çok korkuyorum. Yani Johnny umarım gelmez. Hemen o gelmeden tamam yaptık ya. Cidden çok korku içindeyim. Johnny bir an görseydi beni, aa bana ihanet ettin diye bağırırdı arkadaşlar ve helikopter üstüme bile sürebilirdi. Çünkü beni tanıdığı için helikopteri üstüme sürüyor. Neden yapıyor bilmiyorum. Ve kaçıyorum neyse. Hadi bakalım. Şimdi Kerem komiserin kalesini arayalım arkadaşlar. Burası zorlu olabilir. Çünkü kendisi bir polis bildiğiniz üzere ve abisi de mafya yani her türlü arkadaşlar şeyi kullanmış olabilirler. Da abisi eski mafya diyelim. Umarım mafya olmamıştır. Ve Kerem komiser ve fakirin savaşında sanırsam Kemal bir tık geri mafyalına dönmüş olabilir. O yüzden tekrar bu durumu engellememiz şart. Bakalım da burada var mı? Yok, burada yok arkadaşlar. Şuradan bakalım hemen şöyle şöyle. Buralarda falan vesaire yok. Bakalım evde vesaire bir şeyler var mı? Burada böyle açacağımız bir şey yok arkadaşlar. Vallahi hiçbir yerde hiçbir şey yok arkadaşlar. Bak yatağın altına bile baktım ya. Neyse sıra buralara bakalım. Hop hop cuppala hoppala. Ulan buralara gizli geçit koymuş olabilir arkadaşlar. Emin olamıyorum. O yüzden riskli. Aha su. Bak suyun olduğu yerde hayat vardır. Atladım bakalım. Atlayamadım bu arada. Heh, bir şey yok burada. Oh be, oh be, bir şey yokmuş. Boşuna buraya çıktım ya. Neyse neyse. Devam edelim ve buraya atlayalım. Ama buraya bakmadım. Evet, burası atlama yeridir umarım. Bir yere geldik. Ve meşalem de var. Hem de fakirin kulesinden. Yani fakirin kulesinden bir şeyi buraya soktum. Vay be. Hadi bakalım arkadaşlar. Sıra yine bir parkurla karşı karşıyayız. Ben şöyle yeniden buraya atlayayım. Bunu neden yaptım konusunda fikrim yok. Tekrar o yüzden şöyle geçelim. Ve burada bir çitim daha var arkadaşlar. Bunu zor bir yerde kullanabilme şansım var arkadaşlar. Ama bunları yapabilirim. Bakalım bunun içinde bir şeyler falan var mı? Yok. Tamam. Şuradan şuraya. Şuradan daha demin güzel bir atlayış ve düşüşle arkadaşlar. Lavın içine uppalak diye havuza atlar gibi atladım ve çok mutluyum bu konuda. Kimse mutluluğumu sorgulamasın. <laughs> Şöyle atlayalım. Turuncu koltuktan tabak çanağa. Buradan böyle askeri tuğlaya mı ne bu ne ya? Şöyle şuraya yapalım. Bu arada lambayı yakmamışlar, ayıp etmişler. <laughs> Deyip buradan da buraya. Harika. Oh, vallahi cidden burası birazcık bir tık zorlu. Ulan yani Kerem komiserle Kemal arkadaşlar bu işi yapmışlar. Bildiğin yapmış adamlar ya. Cidden zor. Ha, tamam tekrar yapacağız buraları. Again, again. Yine mi? Again tekrar bu sefer tam çözümü buldum arkadaşlar. Şöyle çıktık, harika. Harika. Oo, harika harika, bunun içinde bir şey yok. Hadi bakalım buradan buraya. Buradan bu topa, bu top, harbi topu arkadaşlar, topu buraya nasıl? Ana bakın işte bu dediğim ilk baştaki arkadaşlar, böyle demir toplar bunlar. Bunlar zamanında kaleyi yarmak için kullanılan ve Atış yapılan toplar. Hem de bununla arkadaşlar, şununla. Ve tehlikeli. Hop, şuradan buraya ateş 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 ateş. O elektrik elektrik olan bu ne kombodur bu? Hem ateş hem elektrik, bu ne ya? Bir de su olsa ateş su olur. <laughs> Komik değildi. Neyse, taş basamaklardan lava boya. İngilizcesi sink. Hop buraya. Şuradan arkadaşlar küvete atlayalım. Küvetten de buraya. Harika bir biçimde yaptık. Oley. Vallahi yaptık yapmasına da burayı nasıl yapacağım? Pek su mu? Yok değil. Bildiğin su akıyor arkadaşlar. O zaman atlıyorum. Obala cuppa. Oo tamam. Obala cuppala diyorum. Yine suya düştük ya. Keşke şey olsaydı. Ne diyeyim arkadaşlar? Ay, burada bir adet su olsaydı. Hep niye lava döndük ki acaba? Neyse şuradan geçelim. Dikkatli bir biçimde buraları yapmalıyız. Hayır hayır hayır. Üf, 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 üf. Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen. Tamam tamam. Bekle bekle, ritmi tuttur, ritmi tuttur. Hadi ya da sönüp atlayayım. Az kaldı zaten. Üf üf üf. Tamamdır. Tamam. Hayır. Oh tamam tamam yaptık. Harika tamam. Harika. Müthiş müthiş arkadaşlar, müthiş müthiş. Vallahi yana yana atlaya atlaya geziyorum. Üfle.
Ne yanmasın ya? Ne yanıyor?
Ulan buradan çekiyor mu bu?
Çekiyor. Ne yapıyorsun şu an?
Şu an hala fakir ve zenginle konuşuyorum Johnny.
Hala mı konuşuyorsun?
Evet evet hala konuşuyorum ve oley be.
Neye oley dedi?
Yok yok şey dedim, abone olanlara dedim.
He.
Oh son anda kurtulduk ya. Vallahi arkadaşlar yakalanıyorduk. Neyse bu arada abone olmayı unutmayın. Şuradan bu merdiveni atlayalım. Ya yine mi labirent, yine mi labirent? Johnny beni hala ama hala fakir kulesinde sanıyor. <laughs> Ama ben Kerem Komiser'in kulesine geçtim ve bitirmek üzereyim. Hadi bakalım labirentin sonu acaba neresi arkadaşlarım? Şöyle labirente geziyoruz. Zaten buralar kısa yerler ama herhangi bir yaratık veya mafyanın koruması gibi veya zombi bile getirtmiş olabilirler. O yüzden dikkatli olmakta şartlık var. Atlıyorum. Zombilerle savaşabilirim. Hop elmas. Oh, tamam, neredeyim? Bu ne böyle? Bariyerlere bakın.
Kim geldi? Yeşil bir şeysin, fakir değilsin. Ben sadece fakiri istiyorum. Kemal abi sen kontrol et yandan. Ellerini kaldır bak, silahımız kılıcımız var. Sanırsam tek kişisin. O yüzden teslim ol bakalım.
Ne? Teslim mi olayım? Ulan Kerem komiser benim. Dağda dağda bak benim. Gördün mü? Bak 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 görüyor musun?
Ha Tahdo sen miydin ya? Tamam gel bakalım hadi. Ben de seni fakir sandım.
Vallahi iyi ki sanmadım. Bu ne böyle? Burada bariyer var. Burada ikinci bariyer var. Zaten seni görmedim bile Kerem komiser. Bu nasıl koruma yeri ya? Arkadaşlar fakirin yeri daha düşük bir korumada. Ama bunu ona söylemeyeyim. Yoksa saldırıya geçebilirler ve birbirlerini parçalarlar, mahvederler, öldürebilebilirler. O yüzden birazcık sessiz kalalım. Çünkü ikisi dost arkadaşlar. O yüzden şimdi bir kavga ettiler.
Ya biz şimdi onları barıştıralım. Kerem komiser fakirle niye kavgalısınız hala? Bitmedi mi bu? Bir de baksana Kemal'i de zengin de katmışsınız.
Onun abisi dahil olunca benim de abim dahil olur.
Ula tamam anlarım da bu kaleler, kuleler nedir? Hem de köyün üstüne la. Johnny ile geldik buraya. Johnny de helikopter sürüyor.
Ha, Johnny helikopter mi sürüyor? Keşke helikopteri ona vermeseydin, o gelseydi.
Galiba sürüyor. Johnny iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, daha çarpıyorum.
Ne dağa mı çarpıyorsun? Ulan sağ yap, sağ yap.
Sağda da daha var.
Sol yap, sol.
Tamam, solda bir şey yok.
Oraya git, oraya git. Durumun ne Johnny?
İyiyim.
Aa, tamam. Adam dağa çarpıyordu. Bana haber veriyor ve az kalsın ölüyordu. Neyse ama kurtuldu galiba.
İniş yapayım mı?
Nereye iniş yapacaksın?
Denize iniş yapacağım.
Ulan biraz bekleyiver. Buraya gel hadi Johnny, tamam mı?
Tamam, geliyorum.
Ben fakirle makirle barışmam. Ayrıca sen buraya nasıl geldin? Acaba yol birleştirip mi getirdin? Fakir ve zengin gelmedi değil mi bak? Bize saldırı düzenleyebilirler çünkü abi hazırlıklı ol.
Yok yok, ne onlardan sizin haberi var ne de benim sizin onlardan haberi var. Ne size geleceğimi ne de gideceğimi geleceğimi söyledim. Of of, siz galiba barışmayacaksınız arkadaşlar. Kerem komiser ve zengin ve fakir ve Kemal'in barışmasını istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ulan bunlar niye kavga etti hala bilmiyorum. Neyse ama beni ilgilenmiyor, ben gidiyorum. Size iyi savunmalar ama savunun bakın. Tamam mı? Saldırıyor.
Zaten ben saldırmam. Ben polis olarak savunurum. Eğer o saldırırsa saldırırım.
He, o zaman tamam, o saldırabilir, bekle burada. Tamam mı Kerem komiser?
İyi tamam, bunu söylediğin iyi oldu. Bak benim tarafımdasın ha.
He he, senin tarafındayım. Neyse ben yukarı gidiyorum artık, Johnny beni alsın. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın Kemal'le Kerem.
Tamam, dikkatli çık. Zaten gelişin kolay olmuş gibi. Çıkışın da kolay olur gibi geliyor.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak bakalım Tahdom.
Gelişim hiç kolay olmadı. Çıkışım da kolay olmayacak. İyi ki çitim var. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Gidelim biz buradan, çitimi böyle böyle koya koya çıkalım. Oh be geldik ya. Oh be ya. Neyse şurayı da yapalım arkadaşlar. Nasıl yapacağım konusunda fikrim yok. Dediğim gibi bu ikisine de aynı şeyi söyledim. İkisi de birbirini savunuyor dedim. <laughs> Ve fakirin saldıracağını Kerem komisere söyledim. Ama arkadaşlar bu doğru değil. Çünkü fakir kendisini savunacağını söylemiş. Yani bunlar ikisi boş boş burada duracaklar. Akıllanana kadar fakirle Kerem komiser burada dursun. O zaman hadi şu parkuru ezberlediğimi size göstereyim. İzleyin ve görün. Bak şimdi. Bak görsel hafızama geldi, tamam mı? Şimdi bak. Bir şöyle. Hayır. Birinci dönem başarısız olmuş olabilir. İkinci denemeyi izle dostum bak. Şöyle hop. Hayır. Tamam 3'te yapacağız. İzle ve gör. Tamam bak. Şöyle hop. Hayır ya. Normalde yapıyordum. Şimdi bu sefer de yapacağım.
Tamam, geri gelip yapmak gerek arkadaşlar. Galiba kaçı deneme olduğunu bilmiyorum. Geri geliş fayda edecek mi onu da bilmiyorum. 1, 2 ve o işte bu, gördünüz mü? Belki ezberlediğimi söylemiştim ama dördüncü deneme de yaptım. Yani bak şöyle yaptım yani bak. Şurada 1-2 saniye saydım, atladım buraya. Burada saniye saymadım. Burada 1-2-3 saniye sayıp atlayıp bitirdim. Ama buradan Kerem komiserden buraya gelebiliyorum ama fakirden oraya ezberle. Hadi görüşmek üzere. Bugün fakirle Kerem komiser kulelerine girdi. Ana bir şeyler yapıyorum ama neyse. Ve arkadaşlar bu kulelere girip onları bulduk. Fakir, Kerem, Zengin ve Kemal'i bulduk. İkisi de büyük ihtimalle savunma yapacaklar benim yüzümden. Sakın aman ha onlara söylemeyin, kavga mavga etmesinler.
Geleyim mi Tahdom?
Ulan sen neredesin?
Ya geliyorum.
Tamam o zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Adios amigos.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!